Kamu kaynaklarının heba edildiğinin göstergesi olan bir başka proje daha. Hafriyat döküm sahası olması planlanan bu görmüş olduğunuz alan 14 Ocak 2022'de ihale edilmişti.
Hafriyat toprağı, inşaat ve yıkıntı atıkları geri kazanım tesisi olması planlanan 21.836,39 metrekarelik proje alanı Kaşbelen Köyü Kıldan Karakaya mevkinde bulunuyor.
Kamu kaynaklarının heba edildiğinin göstergesi olan bir başka proje daha. Bulunduğumuz alana kantar kurulmuştu ve bunun içinde bir de bekçi kulübesi yapılmıştı. Fakat projede hiçbir gelişme olmadığı için yapılan gelişmelerde maalesef geri çekildi. Projenin hayata geçmemesinden kaynaklı moloz atıklarını bu şekilde yol kenarlarında görmek mümkün.